Biz kocaman bir aileyiz. Yeni yayın döneminde de 30. yaşımıza ilerlerken yine sizlerle hep birlikte güçlü, özel ve güzel yapımlarla hanelerinize konuk olmaya geliyoruz.
Yeni ve özgün içerikleri, önemli yapımları ve güçlü kadrosuyla KONTV yeni yayın dönemine hazır.
Yeni yayın döneminde KonTV'de Söz Makamı programıyla sizlerle birlikte olacağız. İstanbul'dan Konya'ya, Konya'dan dünyanın dört bir tarafına bizi izleyen dostlarla birlikte misafir olacağız.
KonTV'de yeni dönem güçlü, özel ve güzel yapımlarla sloganıyla başlıyor. 60. yayın dönemi heyecanı yaşadıklarını belirten KONTV Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Toy, dünden bugüne kabul gören çizgisiyle ve sorumlu yayıncılık anlayışıyla yola devam edeceklerini vurguladı. Geniş içerik yelpazesiyle her kesimin kendinden bir şeyler bulacağı yapımlarla yine kucaklayıcı yaklaşım içerisinde olacaklarını kaydeden Toy, günü kurtarmayı değil, mütemadiyen doğruları haykırmayı ilke edindiklerini söyledi.
Sokak sokak gerçeği aramak, en doğruları söylemek. Durmadan ve yılmadan yazmak ve yaymak.
KonTV'nin aynı zamanda 30. yılına adım atacağına işaret eden Toy, sözlerine dijitalleşen dünyamızda hiçbir zaman dezenformasyona alet olmadık. Temiz bir ekranla sosyal ağların tuzaklarına mani olmaya çalıştık şeklinde devam etti.
Velhasıl bilmek gerektiğinde
Biz hazırız.
Yeni yayın döneminde KONTV ekranında seyirciyle buluşacak yeni programlarsa şöyle: Hilal'in Gölgesinde, Ahmet Bulut'la Söz Makamı, Bir İnsan Bir Dünya, Kadim Şehir, Aşkın Nefesi, Belgelendi ve Kerem İşkan'la Aykırı Gündem. Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Toy, emeği geçen herkese, mesai arkadaşlarıma ve bizden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Anadolu Medya Grup Yönetim Kurulumuza teşekkür ediyorum dedi. Bizi izlemeye devam edin mesajı verdi.
Belgelendi.